Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Tan vaktinin yerini şafağa teslim ettiği asude saatlerde başlar şehri İstanbul'da geçim kavgası. Önce martı seslerine uyanır insanlar, sonra da kuytu sokaklara doluşan ezana. Alacakaranlık sessiz sedasız bırakır yerini güneşin ilk ışıklarına ve bir süreliğine kaybolur. Kepenkler dua ile açılır ve rızkın peşinde başlar hayat mücadelesi. Asırlık geçmişine dayanan bekar odalarında farklı değildir günün hikayesi.
Abi du mev nivi hani jî yani tahmin kim mekî em mekî nexebitî meş. Yani em vê de birçî namina. Yani yaşama vira tune. Yaşam ka büyük şekli var yaşam ne?
Geçim derdine düşüp evlerinden yüzlerce kilometre uzakta rızkını aramaya çıkanların yolu İstanbul'un bekar odalarında kesişir. Yıkılmaya yüz tutmuş köhne binalarda, üç dört metrekarelik daracık odalarda yaşam mücadelesi verilen gurbetteki yerin adıdır bekar odası.
Valla sa- e, s- akşam dokuzda geliyoruz. Sabah sekizde e, gidiyoruz. Yani yağmurun altında çalışıyoruz. E, dışarı serviste çalışıyoruz. Yani kazandığımızda yani e, bir şey yok yani. Günlük yirmi yirmi beş bin para alıyoruz. Onu da ancak köye yetiştirebiliyoruz.
Bekar odalarında evlisi bekarı, yaşlısı genci, Türkü Kürdü, Lazı Çerkezi ve hatta yabancısıyla her sabah aynı heyecanla umuda yelkeni açılır. Her birinin hikayesi farklı olsa da paylaştıkları duygunun adı hicrandır aslında. Bekar odalarında sıla özlemi her daim tüter dudaklarda. Sevgiliye vuslat da az değildir hani, ağıtlar duvarlara siner.
Kardeş, kardeş, gidirem, gidirem, gurbet elinden gidirem hay. Çok görmeyin bana, çok görmeyin bana.
Vuslat gününe yapılan dualar yorgan olur, yorgun bedenlere kimi zaman. Kimi sevdiğinden haber geldiğine sevinir, kimi geride bıraktığı çocuklarının hasretiyle üzülür. Bakarım bakarım, sılam görünmez. Ara yerde yıkılası dağlar var diyen Karacaoğlan sanki tercüman olur bu çaresizliğe.
Yaşam ka büyük şekli eva yaşam ne? Yaşam ev ku meriv di nav aile xwe da be, çoluk çocuğê xwe cem wan be, geçirmiş bike. Yaşam vî şekli, yaşam vê derî cê yaşamî jî nine. Em ji welat derketine vê derî ji bo ku qezencê, ji bo tiştek rizqekê jî ka. Yaşam vî şekli qet biraz zor.
İş, yemek, bir sıcak barınak onların en büyük derdidir koca şehirde. Hal böyle olunca az harcayıp çok kazanmaktır hepsinin amacı.
Çar sal hatime vira, tekstîlê de dixebitim. Meslegim makînecîtî ye. İş tune, zivistan e, royê distînin çil pêncî milyon. Hayat şartı baya bir zor e, zivistan em boş in. Ondan sonra aile xwe re tiştekî pê bişînim, naşînim zêde. Royê pêncî milyonî em standart naxebitin, zivistanê sê çar meha vira em boş in. Dixwin bîst milyonî dimîne sî milyon. Çar pênc roja digire sed milyon pere. Ew jî yan nexweş dikevin ya qezayek yan belak. Ondan sonra yani ew şînin başka tiştek herhangi bir e, bişînin aile me re katkıyek me çê nabe. Ondan sonra em wana e, pir özlem duymuştkin aile xwe welatê xwe muş, e, muşê kopmuş bûne hatine mesela.
Peki nasıl mekanlardır bekar odaları? Ufacık odalarda hangi şartlarda yaşanır buralarda? Ne yer, ne içer odaların sakinleri ve nasıl geçer oralarda zaman?
Avê dixebtim, avê difiroşim. Mesela kolay difiroşim.
Royê çi qazanç dikin?
Rojê bîst milyon. Rojê bîst milyonî qazanç dikim.
Peki vira kî te birayê te falan heye vira?
Vira sê heberê me hene.
Wana jî çi iş dikin?
Ewna yek tekstîlê de dixebite, yek biyaxê dike.
Peki vira çend meriv odê dibînin? Oda çend kişi?
Em çar çar hebin.
Kî kî dibînin odê de?
Ez, Emra, İbrahim, Taşxan, Mustafa.
Ka oda ki ama ama oda var.
Oda me ev e.
Hadi gel bakalım oda. Bu yemeği geç kudu çedik.
Em dine ser ra çêdikin. Ser ocaxê çêdikin.
Peki ki yemeği çedik?
Bavê min çêdike.
O da zana yemeği çedik. Yemeği gelen çedik?
E, bavê min çêdike.
Çi yemeği çedik akıllı?
Mesela goşt çêdike.
Ucuz oldukları gerekçesiyle tercih edilen bekar odalarında oda fiyatları elektrik ve su dahil olmak üzere yüz seksen ila üç yüz elli lira arasında değişiyor. Bu fiyat odada kalan bekar sayısına bölünüyor. Odalarda en az altı, en fazla yirmi sekiz kişi kalabiliyor. Tarihi Yarımada'nın hemen her yerinde görülen bekar odaları daha çok Beyazıt'la Eminönü arasında kalan Küçük Pazar semtinde toplanmış. Bu odaların bulunduğu binalar öylesine harabe ki ha yıkıldı ha yıkılacak. Bir bina ya da han içerisindeki küçük bölümlerden oluşan bekar odaları sadece dört tarafı çevrili bir odadan ibaret. üç beş metrekarelik bu odalar hem oturma odası, hem yatak odası, hem de mutfak olarak kullanılıyor.
E, işte ne mesela işsizlik hani para eksik ya. Ondan sonra olan ve dekira yaşamıştı hani emir da geçim aktıkını hani vexeli.
Meslek te çiye?
Meslek mi خودی meslek mi ten ez düz meslek ama inşaat mişaat ara mesela normalde ez ızgaracıyım mesela masi maşa pizinimi. Hiç para kemdir mesela yetim yani ne tera menak yani hem tera me bike tera mali nakem bişinle memleket.
Tuvalet ve banyo diğer odalarla ortak. Birçok binadaki banyo tuvaletten bozma. Duş alınacak su on beş litrelik bidonların içine atılan ucu açık elektrik kablolarıyla ısıtılıyor. Hiçbir şekilde temizlenmeyen bu alanlar elliden fazla bekar tarafından kullanılıyor. Genellikle elde yıkanan çamaşırlar koridorlara asılan iplerde kurutuluyor. Kuruyan kıyafetler oda içerisindeki duvarlara gerilen iplere asılarak muhafaza ediliyor. Böylece ip hem elbise dolabı vazifesi görüyor hem de odanın daha işlevsel kullanılmasına imkan sağlıyor. Odanın bir köşesine yığılan yataklar uyku vakti geldiğinde balık istifini andıracak şekilde seriliyor.
Xêncî vê eva şeş heft sal ez dirim.
Çi işi dikî tu?
Ser so çî dikim.
Serhat.
He.
Ro royê çi kazanmış dikî?
Roy roy heqê qazanç min nakim roj her deh panzdeh milyon ev e. Perê nanê min denakeve.
Tera te dikî?
Têra min nake.
Tu ku derî?
Ez bi vira memleket arî do baştım ez.
Na memleketi te ku? He. Zevci sen zarê te hene? Çend zarê te hene?
Ez zarê me. Ne zarê me ne.
E wana tu deneri yoksa başka geçime te hep şey.
E wele ez dinêrim asız dinim.
Pere dişini memleket.
E de wele çêvem dişin, çê nevecem noşin.
Çıka dişini te çık çıka şanqay.
Qem hingî hatme neşan, ama me heke hatme neşan.
Oda sakinleri kağıtçılık yahut seyyar satıcılık gibi geçici, güvencesiz işlerde çalışıyor. Gelirleri en fazla altı yüz dokuz yüz lira civarında.
Ben altı senedir bu işi yapıyorum abi.
Nereden geldin?
Aksaray'da. Evet.
Peki.
Örneğin e, sabah saat sekiz, sekiz, sekiz buçukta kalkıyorum. E, başlıyorum işe. Akşam saat on on bire kadar böyle çalışıyorum. Gidiyorum mahalleye. Çuvalı dolup seçiyorum işte. Hani günüm hep çalışmakla geçiyor. İşte yaptığımız yerde burası abi. Şöyle göstereyim size. İşte benim yatak burası. Ben kapattım böyle kolyeyle. Soğuk girmemesi için. Nasıl söyleyeyim işte. Normal yaşıyoruz işte ya.
Bekar odalarında kalmadıkları takdirde ailelerine para gönderme imkanı bulamıyorlar. Dayanışma duyguları da gelişmiş. O ay çalışmayan oda sakinlerinden kira alınmıyor. Çalışanlar açığı kendi aralarında kapatıyor.
Hayat sabah kalkıyoruz, iş oldu mu işe gidiyoruz. Yoksa gelip burada oturuyoruz akşama kadar. Yani başka bir iş yok. Yaptığımız işten başka bir şey. Bir kemer işi var. Onu yapmadık mı gelip orada oturuyoruz.
Aynı odada kalan bireyler ya akraba ya da hemşeri. Aynı memleketten olanlar ya da aynı odada kalanlar genelde aynı işle uğraşıyor.
Bunu ilk bakışta şöyle örnekleyebiliriz. Aksaraylılar kağıt toplama, Harranlılar elektronik eşya ticareti, Adıyamanlılar tekstil, Malatyalılar pazarcılık, Ağrılılar işportacılık gibi.
Ver simit.
Eva pênc meh ez vira me.
Çi difiroşî? Simita difiroşî. Ro çend simita difiroşî?
Simit difiroşim. Royê pêncî hewî, çil hewî.
Çi qezenç dikî?
Royê deh milyon, panzdeh milyon.
Bura ku der disekinî? Mala te ku ye?
Mala me wê derhane.
Bekar odalar.
E bekar odayı.
Çend meriv odada disekinin?
Em heft hewin.
Hep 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 oda gider.
E.
Çi te bira heye? Birê te bavê te bira hene?
Bavê me heye, kurapê me heye.
Bekar odalarında her yaştan insanı görmek mümkün. Kimisi yedi, kimisi yetmiş yaşında. Her oda içerisindeki hiyerarşik düzen farklı. Bunu insanların kültürleri belirliyor. Genel itibariyle yaşça büyük olanlar ve İstanbul'un kıdemlileri hürmet görüyor. Yemeği de onlar yapıyor. Küçükler ve yeni gelenlerse bulaşık ve çay işlerine bakıyor. Çocuklarının rızkını ağır şartlarda çalışarak çıkarmaya çalışan İstanbul'un evli bekarları, eşlerini ve çocuklarını görmek için üç dört ayda bir memleketlerine gidiyorlar. Bekar gençlerin büyük bir çoğunluğuysa anneleri bir kız bulup onları evlendirene kadar memleketlerine adım atmıyorlar.
Aferin la, aferin. Hadi be.
Bakın Çermik'ten kılan selamlar veriyor. Evet, ben Muzaffer Doğan, Diyarbakır Çermik Kılan. Selamlarımı yolluyorum. Evet, bekarlık işte böyle. Bekarlık bizi yetti.
Muşlu Rıdvan, Ağrılı Emrah, Diyarbakırlı Erdal, Erzurumlu Nasır. Bekar odalarının çilekeş sakinleri sözlerini hep aynı duygularla bitiriyor.
Ya aklımda ana qe yani ruk olarak jivra tune yani. Mesela dikim mesela sibê jî memleketê xwe bim royê bîst milyon, panzdeh milyon mesela panzdeh milyon bîst milyon heye bedî ruk pey pêncî milyonê vira nakevim. Çim gundê xwe wî bîst milyon xebtim yani. En azından bîst milyon mera bîne kiriya wî tune mesela ava wî tune. Ondan sonra yani gider vira gider xwe dixwe mesela li wira gund gider ailem bile karşılamış ki yani ku mer hesap kero bîst milyon gider ailem mer bile karşılamış ki. Ama işte hayat şartı em ketine ve durumu mecburiyeti imkan ederin tüne katlanmıştı ben yani mesela aleme doğu fabrika kebe iş yeri kebe em te yaptın dediğim gibi roy bîst milyon tera me panzdeh milyon bes me xelas ki.
Grup vakti ayaklar caddelerden çekilmeye, caddeler tenhalaşmaya başladığında bekar odalarında sesler çoğalmaya başlar. Yorgun bedenler bir bir han odalarına doluşur. Önce kısa bir hasbihal, sonra da yemek telaşı. Havuçlar, domatesler, soğanlar doğranır, herkes bir tarafından katkıda bulunur, birazdan yenecek yemeğe. Kaşıklar iştahla gider gelir gazete üzerindeki tabağa. Ardından denebilirse şayet kısa bir fasıl başlar ufacık odalarda. Bazen popüler şarkılar mırıldanır bitkin bedenler. Bazen de buram buram memleket kokan türküler teganni edilir tatlı niyetine. Günün tüm sıkıntıları bir an unutulur, özlemler dondurulur. Kısa bir süreliğine. Bir tuğlaya geçirilen rezidans ısıtır çayın suyunu. Saatler geceye vurduğunda yorgun gözler daha fazla dayanamaz, teslim olur uykuya. Zira yarın güneş yeniden doğacaktır üzerlerine.